Arkadaşlar, İstanbul İki Tel'den hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, bugün
23 Nisan.
neşe doluyor insan. 23 Nisan neydi bizim için? Ne bayramı bu?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Tamam. 23 Nisan'da ne oldu? Neyi kutluyoruz biz?
23 Nisan'da meclis açıldı.
Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Mustafa Kemal Nutku'nda der ki, enteresan bir ifade kullanıyor. Başka yerde ben duymadım. O demek ki kullanılıyor. Kur'an ve Buhari okundu. Biz şimdi hep hadis okuyoruz, hadisler diyoruz ya. Aslında demek ki o dönem Mustafa Kemal de yani çocukluğunda annesi mahalledeki Kur'an kursuna gönderiyor. İşte Osmanlı okullarında sonuçta dini eğitim de veriliyor ya. O dönemin jargonuna dikkat et. Kur'an ve Buhari okundu diyor. Şimdi Muhammed, bu sayıları sanırım sen biliyorsun. Bu sayıları daha önce gördün mü?
Evet.
Ben şunu söyleyeyim, bakın <laughs> ben hani yılların fizikçisi, matematik işlemler yapıyoruz. Ben bu sayıları ilk defa inceliyorum. İlk defa bakıyorum. Daha önce bir iki kere kulağıma çalındı. Bizim öğrencilerden Enes Işık var benim Muş Lisesi'nden. O Facebook'ta bir yorumunda Altın Oran diye bahsetti. Onun dışında bir de bugün bir video baktım kısa. 4-3-5 dakika. Şimdi ben de konuşmak istedim. Çünkü bu sayılara şey diyorlar Muhammed, Fibonacci sayıları diyorlar.
Tanrı'nın sayıları.
Doğanın çalışma prensibi diyelim ki işte hep klasik Fibonacci için de işte 1000 ne diyorlar 1200'lerde 1200 civarı yaşamış, bilmiyorum tam yılını. 1200'ler deyince İslam dünyasında da iyi matematikçiler, yani bu yakın tarihlerde aklımıza geliyor. Kimler var mesela senin aklına gelen?
Farabi.
Yani Gazali var. Farabi hatırlamıyorum. Ama Mevlana da enteresan bir şey var. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Kemal Kılıçdaroğlu bizim Saadet Partisi'nin iftar programında yaptığı konuşmada bir cümle kullandı. Bak Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuşmasını Türk medyası verdiği gibi bütün dünya medyasında yayınlandı ve insanlar bu şeyi fark etmediler. O davetiye oradan mı? Davetiye verebilirsin bana. Sen peki dikkatini çekti mi Kemal Kılıçdaroğlu'nun programda bir cümle kullandı?
Dikkat etmedim.
Mevlana'ya dayandırdı. Bunun için ayrı bir video yapacağım. Hazreti Mevlana şöyle diyor dedi. Hazreti Mevlana da 1200'lerde.
Adalet şuna benzer diyor. Tabii Kılıçdaroğlu bunu Mevlana'dan mı aldı? Başka bir yerden. Mevlana'dan almış olması müthiş bir şey. Bütün Hristiyanlık doktrinini yıkan şeyi Galile'den 400 yıl önce Mevlana söylemiş oluyor. Şöyle söyle, adalet dedi, adalet aynı kutup yıldızına benzer. Her şey onun etrafında döner. Din teolojisi ne diyordu? Başta en şeyde Hristiyanlar ve eklentileri olan Müslümanlar. Hayır, evren dünya merkezli. Allah önce arzı yarattı sonra göklere yöneldi gibi. Bu konu İslam dünyasında bugün dahi hala birçok tarikat ve cemaat hala dünyayı merkez kabul eder. Ama bak Mevlana'ya atfen Kılıçdaroğlu, ben daha önce başka yerde duymadım, diyor ki adalet merkezde olması gerekir. Eğer adalet olmazsa sistem çöker. Ve bunu kutup yıldızına benzer. Ne diyor? Her şey onun etrafında. Halbuki Galile'yi yıkan, buna şimdi burada keseceğim çünkü bunun için ayrı bir video yapacaktım.
4 dakikamız var.
Şimdi Fibonacci'de Muhammed dikkat edersen sayılara diyorlar ki bir sayı kendinden öncekilerin toplamına eşittir. Yani 5, 8 daha 13. 13, 21 daha 34. Ama bu Fibonacci sayılarında düzen bozuluyor. Bir yerde bozukluk var.
Nerede?
İşte bu Fibonacci sayılarına şunu benden yani dikkatimi çekti bu. Sıfırı koyduğun anda, Muhammed şunu bana kaldırmasın. Bütün sistem mükemmelleşiyor. Bak şimdi. Yani ben Fibonacci sayılarına bakıyorum internette. Hani daha önce başkası fark etmiş mi? Başka matematikçiler görmüş mü bilmiyorum. Bu yok. Halbuki bak 0, 1 daha 1. Bir fidanın veya senin dediğin gibi bir salyangoz kabuğunun yivleri, döngüleri, peki bu fidan topraktan bir çıkması lazım. Yoktan bir vara gelmesi lazım.
Bir başlangıç noktası olması lazım.
Yani burada bir ilahilik, tanrısallık da görüyorum. Bütün yok sistemler vara dönüşüyor. Artı birden bir türüyor. Burada da bir üreme, yani bir öglananın, bir amipin üreme şekli. Bir hücre, bir amip en ideal, en doğrusu kendinden bir tane daha üretmesi. Hani iki yavru hücre oluşuyor ya, birisi başlangıçta var olan, diğeri yanındaki bir şekilde.
Peki bir hücre bölünüp bir tane daha üretmek yerine 5 tane üretirse bu kuantumda da sağlıklı olan değildir. Doğa diyor ki bu üreme şeklinde bir tane. Buna dayanarak ben şunu söylüyorum. Mesela şu iki rakamına gidelim. İdeal yani çiftlerde erkek kadın, erkek dişi çiftlerinde o çiftin mesela diyelim ki Türkiye'de çocuk veya Çin'de çocuk veya Avrupa'da çocuk, ideal çocuk oranı Muhammed 3'tür. Bir çiftin üretebileceği ideal çift oranı 3 çocuk.
Çocuk oranı 3.
3 çocuk yaparsan toplum kendini koruyabilir. İki tanesi anne babanın yerine ikame olur. Üçüncü çocuk herhangi bir yani makro düzeyde toplumlarda mesela aynı insan toplumlarının bir grup Mars'a gitse, bir grup Jüpiter'e gitse atıyorum, bir grup başka yerlere, başka gezegenlere bölünse ve burada üretilen neredeyse Çin'deki gibi hani ikiliden bir çocuk, hayır bu doğru değil. Çin yanlış yolda. En doğrusu 3.
Zaten değiştirdiler. İki çocuk yaptılar artık.
Artı 3 yapmalar lazım. 3 toplumu stabil eder. Şimdi bir anneden, şimdi anne diyelim ki çoklu çocuk doğacak. 300, 500, 1000, 700, 400. Eğer ikizin üstüne çıktığında en ideal düzgünü 3 yavru. Bir batında 3 bebeğin doğması. 3 bebekten sonra bir sonraki seri daha sağlıklı olan 5. Bir sonraki sağlıklı olan 8. Dikkat ederse köpekler bir batında veya domuzlar bu rakamı yakalayabiliyorlar. Şimdi kağıt oyunlarına dikkat et. 3, 5, 8 kağıt oyunu var. 3, 5, 8.
20 saniyemiz kaldı.
Tamam. Bir de 13 sayısı yine kağıt oyunu.
14 saniye.
21 okeyde 13 vale kız Q'yla mı gösteriyor? Bir de papaz. 13'e tamamlıyoruz.